Hakikaten öyle. Hani ben öyle bir müzik yapmıyorum.
Ya bir şey söyleyeceğim ya. Şu Özlem Tekin mevzusunu biri bir açıklasın. Özlem Tekin yazıp duruyorlar. Ne bu Özlem Tekin mevzusu ya?
Özlem Tekin şu, Özlem e, çıktığında onlar hani gruptular ya, Şebnem falan.
Evet.
Şebnem de şarkı söylemiyordu ve ben tabii ben Özlem Tekinciyim. Çok seviyorum Özlem'i. Ee, Özlem Tekin albümleri. Ne yapıyorsun? İyi misin?
Özlem Tekin geldi.
Özlem Tekin, evet. Ee, şöyle bir şey yaş- yaşadık. Ee, bana sordular. Bu biliyorsun hep bir şey gibidir. Hani bizim dünyanın içerisinde ne kadar varsa aslında sizin dünyanın içerisinde de var. Yani hani ayırmak gerekmiyor. Ee, işte rockçılardı efendim yok e, sanat müziğiydi, popüler müzikti, batı müziğiydi falan değil. Orada da e, entrika dünyanın her yerinde, her mesleğinde insan var olduğu sürece olacak bir şey.
Entrika.
E, bana da sordular Ekşi Sözlük'te. E, e, doğru mudur? Hani Şebnem Ferah'ın öne çıkartılıp da Özlem Tekin'in ayağının e, önünün kesilmesi, biraz tökezlemesi doğru mudur diye. Şimdi o dönem Raks e, firmasını çok iyi bildiğim için ben de çalıştım daha, yani şu anda kapandığı için söylüyorum. E, çalışanları da bildiğim için ve bunu hani Sezen Hanım'ın böyle bir öngörüsü olmuş, doğru mu dediler. Ben de doğru dedim. Yani bil, doğru bildiğimi söyledim. Şimdi kötü bir şey söylemedim. Çünkü bunlar zaten
E bu internette de yazıyordu zaten. Ben bunu okudum bir yerde.
efendim canım.
Daha önce bir yerde okudum ben bu
Ay,
Bak.
mevzuyu. İnternette zaten yazıyordu yani.
evet, ekşi. Okumuşsundur mutlaka. Yani bunlar hani şehir efsanesi gibi görünse de aslında e, var olan şeyler. Hani e, çok öne çıkmayan, e, pek çok bilmediğimiz. Çünkü bir takım e, bedeller var bu hayatta ve hani bir şekilde birileri de e, bu bedelleri ödüyorlar.
Dur. Mila.
Hani biz farklı şekilde ödüyoruz.
Mila.
Başka insanlar, tercih meselesidir bu. Ama ben doğru olanın arkasında e, durmayı sevdiğim için bunu söyledim. E, geride dönmem. Evet, aynen Şebnem. Başka ne soruyorlar Alper?
Dobra kadınsınız. Ben onu Mert diye düzelteceğim biraz sonra sana. Dobra kadınsınız. Ondan pat diye soruyorum. Kusura bakmayın. Sezen Aksu'nun Özlem Tekin'in önünü kesip Şebnem Ferah'ı öne çıkardığı iddiaları doğru mu? Siz benzerini yaşadınız mı? Evet, doğru. Ben de yaşadım. Ayrıca Özlem Tekin'i çok severim. Sesini, şarkılarını çok severim. Ama bu ülkede neler yaşandığını bir oturup anlatmaya kalksam saatler yetmez. Sadece şunu söyleyebilirim ki yirmi dört saat içinde birinizi batırırlar, diğerinizi çıkarırlar.